Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle PUBG Mobile yapıyorduk. PUBG Mobile'e benzer bir şey yapıyorduk. Ve onun iki, yok, bu serinin üçüncüsü galiba. Çünkü daha demin bir yapacağım onun fragmanını gördünüz. Görmemişsinizdir. Şuradan sağ üstten bakabilirsiniz. Ya da bakamaz. Dur açılsın lan şu bir. Neydi? Ben kendi kanalıma bakayım. PUBG Mobile 2 fragman. Bu. Konuşuyor. Şöyle bir fragman yapmıştım. Yani. Evet, durduruyorum. Açınca görüşürüz. Evet, açılıyor. Açılıyor 90'da. 90'da. 50'de. Açılmadı. Hadi ama. Evet, şimdi açıldı ve oyuna girdiğimizde böyle bir şey karşılıyor bizi. Buralarda şöyle ışık ekledim. Sarı kamp ateşi ışığı. Şimdi oyunumuza bir geçelim. Oyunumuz biraz kasabilir. Kusura bakmayın. Bilgisayarımız kötü çünkü. Öyle. Böyle güzel bir oyun oldu. Alt kat çok güzel oldu. Şimdi üst kata bakalım. Üst katta şöyle bir şey lamba var. Masanın yerine şöyle konu yapacağım. Dağlardan ateş edebilirsiniz. Ben bu silahı değiştirmeyeceğim ama mermiyi değiştireceğim. Yani güzel oldu. Yani. Şu lambalar efekti falan güzel oldu. Görüşürüz. Bye bye. Aa, dur dur, kodlarını göstereceğim. Bu arada fener de açıp kapatabiliyoruz. Karakterimizin kodlarına gelirim. Burada bütün kodlar var. Şurada fener açma kapatma kodu var. Bunu ayrı yaptım. Çünkü fener açma kapatmayı karıştırmayayım diye ayrı yaptım. Arkadaşlar görüşürüz. Bye.